Sevgili 5. sınıflar, EKA'ya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bölüm sonu değerlendirme ve ünite sonu değerlendirme sorularını birlikte çözeceğiz. Birinci soruya baktığımızda Suna ve Recep'in karışları uzunlukları sırasıyla 15 cm ve 200 milimetreymiş. Suna'nın 8 karışla ölçtüğü yere acaba Recep kaç karışla ölçer diyor. Öncelikle şunu yapmamız gerekiyor. 200 milimetre kaç santimetredir? Çünkü birimleri aynı olsun. Birbirinden farklı olmasın. Şimdi baktığımızda şunu biliyoruz. Metre, desimetre, santimetre ve milimetre olarak biliyoruz. Şimdi milimetreden santimetreye kaç adım çıkıyorum? Bir adım çıkıyorum. O zaman bu ne demektir? Bir sıfırı sileceksin demektir. Ben bir sıfırı sildiğimde ne olur? 20 santimetre olur. Bu cepte. Acaba Suna 15 santim 15 santim 8 karışta toplamda kaç santim olarak ölçü onu bulacağız. 15 çarpı 8'den 120 santimetre biz Suna'nın ölçtüğünü bu uzunluğu biliyoruz. Peki acaba bu uzunluğu Recep kaç karışla ölçerdi? Çünkü Recep kaç santim kaç santim ölçüyor? Recep ise 20 santim 20 santim ölçüyor. O zaman 20 santim 20 santim ölçüyorsa biz 120'yi 20'ye böleceğiz. 120 bölü 20'den eşittir diyoruz. Sıfırlar birbirini götürüyor. 12 2'ye böldüğümüz zaman 6 karış olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. İkinci soruya baktığımızda bir otobüs durağında her 15 dakikada bir otobüs geliyormuş. Bu durağa 10-15'te bir otobüs geldiği bilindiğine göre 10-15'ten sonra 17.45'e kadar kaç defa otobüs gelmiştir? Bakın 10-15'ten sonra diyor. O zaman 17.45'ten 10-15 çıkarıyoruz. 45'ten 15 çıktı mı 30. 17'den 10 çıktı mı 7. Ne olur? 7 saat 30 dakika oluyor. Peki bize niye soruyor? Kaç defa otobüs geldiğini. Hemen 7 saati biz dakikaya çevirelim. 7 kere 60'tan 420 dakika artı 30 dakika da buradan gelir. Toplamda 450 dakikamız olur. Peki bu 450 dakikayı kaç dakikaya dağıtacağız? Her 15 dakikada bir sefer olduğu için 15, 15, 15 dağıtacağız. 15, 15 dağıttığımız zaman neyi bulmuş olacağız? Kaç defa otobüsün geldiğini bulmuş olacağız. 45'in içinde 15 kaç kere var? 3 kere. 3 kere 15 45. 45'ten 45 çıktı mı 0. Bu 0'ı kullanmadığım için hemen 3'ün yanına gelir 30. Demek ki 30 defa otobüs gelmiştir. Üçüncü soruya baktığımızda bir tavşan her zıplamasında 120 mm ileri gitmektedir. Hop 120.
Hop 120. Hop 120 milimetre gidiyor. Güzel. 3 kez zıplarsa ilk bulunduğu konuma göre ne kadar mesafe olur diye bize bir soru var. O zaman yapmamız gereken şey nedir? 120 çarpı 3 eşittir 360 milimetre oluyor. Peki bu 360 milimetre kaç metre olur? Hemen merdivenimizi hatırlayalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi bize neyi soruyor? Milimetreden metreye çık diyor. 1, 2, 3 adım atacağız. 3 adım atmak ne demektir? 3 tane sıfırımızı silmek demektir. Sıfırlar bittiğinde virgül kaydırmak demektir. Ben size şunu öğretmiştim. 360 yazdıktan sonra 360'ın önüne zibilyon tane sıfır yazabilirsiniz. Sonucu değiştirir mi? Değiştirmez. O zaman ben 360'tan başlıyorum. 3 tane sıfır sileceğim. Ama bir tane sıfır sildim. Geriye kaç hakkım kaldı? 2. Bu iki hakkımı da virgül kaydırarak kullanıyorum. O zaman ne buluyorum? Tam şurayı buluyorum. Yani 0 tam binde 360. Ben bunu 0 tam %36 olarak ifade edebilir miyim? Pekala ifade edebilirim. Doğru cevabımız C seçeneği olmuş oluyor. Dördüncü soruya baktığımızda kenar uzunlukları 2 santim ve 10 santim olan dikdörtgen şeklindeki eş kartonlar verilmiştir ve şekildeki gibi bir şekil oluşturulmuştur. Bu oluşan şeklin çevre uzunluğunu soruyor. Şunu bileceğiz. Hemen yazıyoruz. 2, 10, 2, 10, 2, 10, 2. Bakın şurası nedir? Şurası 2 santimdir. Geriye ne kaldı? 8 kaldı. Şurası 10. Şurası da 2 santimdir şu uzunluk. Geriye kaç santim kaldı? 8 santim kaldı. Şimdi topluyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 62, 64 santim. Demek ki çevre uzunluğu 64 santim oluyormuş. Beşinci soruya baktığımızda bir eşkenar üçgen bir dikdörtgenin çevre uzunlukları birbirine eşittir. Yani bir benim eşkenar üçgenim varmış. Şöyle. Bir tane de dikdörtgenim varmış. Ve bunların ne kadar dikdörtgene benzemese de bir dikdörtgenim varmış. Ve bunların çevre uzunlukları birbirine eşitmiş. Eşkenar üçgenin bir kenarı ne olarak biliyormuşum? 12 santim olarak biliyormuşum. Dikdörtgenin de kısa kenarlarını 8 santim olarak biliyormuşum. Buna göre dikdörtgenin uzun kenarı kaç santimetredir? Şimdi ben buradan 12, 3 tane 12'yi topluyorum. 36 santim olarak eşkenar üçgenimin çevresini bulmuş oluyorum. Bu aynı zamanda kimin çevre uzunluğudur? Dikdörtgenin de çevre uzunluğudur. Buraya da 36 santim yazıyorum. Biz ne biliyoruz dikdörtgenin çevresini bulurken? Kısa kenarları topluyoruz. İki tane kısa kenarımız nedir? 16 santimdir. Ve toplamış olduğumuz bu kısa kenarları biz ne yapıyoruz? Daha sonra dikdörtgenimizin tüm çevresinden çıkarıyoruz. Yani 36 santimden çıkardığımız zaman 20 santim olarak buluyoruz. Bu 20 santimi ne yapıyoruz? Her iki kenara da ne yapıyoruz? Dağıtıyoruz. O zaman 20 bölü 2'den ben ne buluyorum? 10 santimetre olarak her bir kenarımı bulmuş oluyorum.
6. soruya baktığımızda Aysel 132 dakikalık bir filmi hiç ara vermeden izleyerek 20.13'te bitirmiştir. Başlangıcım var. Şöyle bitişim var. Bitişim nereymiş? 20.13'müş. Peki ben ne yapacağım? Geriye doğru bir dejavu yapacağım. Geriye doğru dejavu yapacağım. Ne kadar? 132 dakikalık. 132 dakika ne demektir? Kaç saat kaç dakika demektir? Nasıl buluyorduk? 132'yi ben 60'a bölüyorum. 132'nin içinde 60 2 kere 2 kere 60 120 çıkartıyoruz 12. Demek ki 2 saat 12 dakika öncesinden başlamış izlemeye. O zaman hemen şurada yapalım. 20.13'ten ben 2 saat 12 dakika çıkarıyorum. 13'ten 12 çıktı mı 1, 20'den 2 çıktı mı 18, 18.01'de filmi izlemeye başlamıştır. 7. soruya baktığımızda yandaki ABC karesinin her bir kenarına eşkenar üçgenler çizilmiştir. Çok güzel, o zaman bütün kenarlar birbirine eşittir. Karenin bir kenar uzunluğu 10 ise eşkenar üçgenlerimizin hepsinin bir kenar uzunluğu 10'dur. Bize niye soruyor? Boyalı şeklin çevre uzunluğunu, yani şurayı soruyor bize. Kaç tane 10'umuz var elimizde? 8 tane 10'umuz var. 8 kere 10'dan ne buluruz? 80 cm olarak, santimetre olarak bulmuş oluruz. 8. soruya baktığımızda belediyenin açmış olduğu bir kurs varmış. Cihangir bu kurslardan en kısa olanına kaydolmak istiyormuş. Cihangir hangi kursu seçmelidir diyor. Bakın en kısa olanı bulmak için hep gün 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 var. 5 haftamız kaç gündü? 5 kere 7'den 35 gün. Artı 3 günde buradan gelir 38 gün. Bir ay kaç günde? 30 günde. 30 ile 12 topladığımız zaman 42 gün. 4 hafta 4 kere 7'den 28 gün. 28 ile 12 topladığımız zaman 40 gün. 45 gün zaten 45. En az hangisi olmuş oluyor? Fotoğrafçılık olmuş oluyor ve güzel bir tercih. 9. soruya baktığımızda bu tarihte başlayan bir proje bu 2021 tarihinde sona ermiştir. Bu proje için harcanan süre ne kadardır? Ben bu soruları şu şekilde yapıyorum. 2021 12 15 yazıyorum. Daha sonra 2020 04 12 yazıyorum. Benim yaptığım şey yıl, ay ve gün diye gidiyorum. Bunu gün, ay ve yıl diye gidenler var. Öğretmeniniz o şekilde yapıyorsa o şekilde de yapabilirsiniz. 15'ten 12 çıktı mı 3, 12'den 4 çıktı mı 8, 21'den 20 çıktı mı da 001. Demek ki 1 yıl 8 ay 3 günlük bir neyim varmış sürem harcamışım bu süreçte. O zaman doğru cevabımız B seçeneği olmuş oluyor. 10. soruya baktığımızda bir alarm her 3 saatte bir tekrar çalacak şekilde ayarlanmıştır. Alarm ilk kez saat 10'da çalmıştır. Buna göre alarmın 13. çalması Da saat kaç olur? Bakın 13'ün çalması diyor dediğine göre ilk kez 10'da çaldığına göre geriye çalması gereken kaç çalman vardır? 12 çalman vardır. Peki 3 saatte bir çalıyorsa 12 çarpı 3'ten eşittir 36 saat ne yapması gerekir? Toplam sürede çalması gerekir. O zaman saat 10'da başladıysa bu işi ve aradan 36 saat geçtiyse topladığımızda ne olur? 46 saat olur. 46 diye bir saat var mı? Yok. O zaman biz ne yaparız? Acaba 24 saatten ne kadar bir fazlalığı var diye bakarız. Ve 22 saat fazlalığı olduğunu düşünürüz. 24'e kadar geldi. Bu sıfırlanma devam etti 46'ya kadar. Eğer sıfırlansaydı ne olacaktı? 22'ye kadar devam edecekti. Ünite sonu değerlendirme sorularına geçelim. Aşağıdaki ifadeler doğruysa mavi, yanlışsa kırmızı ok takip ederek kaç numaralı çıkışa ulaşabiliriz? Klasik sorulardan birisi. Araştırma sorularında soruları bir gruba yönetilmelidir. Evet, mavi ok. Sütun grafiğinde verileri karşılaştıramayız. Karşılaştırmak için vardır zaten. Kırmızıdan devam ediyoruz. Sütun grafiğinde eksenlerindeki veriler eşit aralıklı olmalıdır. Eşit aralıklı olmazsa zaten sonuca ulaşamayız. Ve üçüncü çıkış olacak. Buna benzer bir sorumuz ileride var. Evet, bir pastanede bir günde üretilen pasta çeşitleri ilgili aşağıdaki bilgiler verilmiştir. Pastanede muzlu, çikolatalı, çilekli, karamelli pastalar üretilmiştir. Hepimiz çok severiz bunları. Muzlu pasta 30 adettir. Hemen yapıştırdık. Çilekli çikolatalı pasta muzlu pastadan 10 adet fazladır. Bebek oyuncağı bulmak 40 olarak buluruz. Çilekli pasta çikolatalı pastanın 2 katıdır. Çilekli pasta çikolatalı pastanın 2 katı ise 2 çarpı 40'tan 80 olarak çok rahat bulabiliriz. Pastanede toplam 200 adet pasta üretilmiştir. O zaman ne yapmamız gerekiyor? 200 adetten biz 80, 120, 150'yi çıkardığımız zaman biz ne buluyoruz? 50 tane de karamelli pastanın olduğunu bulmuş oluyoruz. Peki bununla alakalı bize grafik çizmemizi istiyor. Muzlu pasta 30 diyormuşuz. Hemen diyelim. Şöyle 30 yaptık. Çikolatalı pasta 40'mış. Hemen onu da yapalım. Şöyle 40 diye. Çilekli pasta 80'miş. 80'e kadar geliyoruz. Şöyle onu da yapıyoruz. Başka karamelli pasta da 50'ymiş. 50'ye kadar geliyoruz. Şöyle de karamelli pasta yapalım. Şimdi bunların altını hemen yazabiliriz. Ne olduklarını bunların altına ne olduklarını yazalım. Muzlu, çikolatalı, çiko yazalım. Siz bunları tamamlayın. Çilekli ve karamelli. Şu nokta noktalarımızı yapmayı unutmayalım. Şöyle nokta noktalarımızı yaptığımızda şunu biraz daha uzatmamız gerekiyormuş. Şimdi oldu.
Üçüncü soruya geçtiğimizde doğruysa D, yanlışsa Y koyun diyor. 1 kilometre 1 metrenin 1000 katıdır. Kesinlikle doğru. Temel uzunluk birimi santimetre değil metredir. Yanlış. 1 ay 30 gün kabul edersek 3 ay 90 gün. 2 gün daha eklediğimiz zaman 92 gün doğru. 1 saat 36.000 saniye diyor. Hayır. 1 dakika 60 saniyedir. 1 saat 60 dakikadır. 60 çarpı 60'tan 3600 saniye olarak buluruz. Yanlış. Bir kenar uzunluğu 13 santimetre olan karenin çevresi 13 çarpı 4'ten 52 santimetredir. Doğru. 3'ü de bu şekilde bitiriyoruz. 4'e gelelim. Yukarıdaki verilen ifadelerden kaç tanesi araştırma sorusu olabilir? Bakalım, araştırma sorusunu anlatmıştık size. Türkiye'nin başkenti neresidir? Ankara'dır. Tek bir cevabı var. Araştırma sorusu olamaz. Çizdik üzerine. Okulumuzun kantinde en fazla satılan yiyecekler nelerdir? Merak etmişiz ve araştırmak isteyebiliriz. Olur. Acil çağrı merkezinin telefon numarası kaçtır? Tek bir cevabı var. Araştırma sorusu olamaz. İlinizde en fazla kullanılan otobüs durakları nedir? Merak etmişizdir ve araştırabiliriz. Ve iki tane burada araştırma sorusu vardır. 2 ve 4. Sevgi 56 santim uzunluğundaki bükülebilen bir teli hiç artmayacak şekilde eşit uzunluklara sahip bir kare. Şöyle kareye benzeyen bir şey yaptık. Bir eşkenar üçgen oluşturmuştur. Buna göre oluşturduğu üçgenin çevre uzunluğu kaç santimetredir? Üçgenin çevre uzunluğunu soruyor. 56 santimetreye bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 parça eşit aralıklarla böldü. O zaman biz de 56'yı 7'ye bölelim. Bir kenarı 8 santimetre olan ne oldu? Bize çokgenler oluşturdu. Üçgen 2'ni sorduğu için 3 tane 8 ne yapar? 24 cm yapar. 24 santimetre C seçeneği demiş oluyoruz. 6. soruya baktığımızda sütun grafiğinde iki fırının 5 günde yaptığı ekmek sayıları verilmiştir. Çok güzel. Her bir fırın her gün eşit miktarda ekmek yapıyormuş. Yani pazartesini yaparsa cuma da onu yapıyormuş. Aynı günde başlayarak 18.000 ekmeği iki fırın birlikte kaç günde yapar? Evet, A fırın diyor ki ben diyor 2500 ekmeği 5 günde yapıyorum diyor. Yani bir günde 500 ekmek yaparım diyor. B fırında diyor ki kardeşim ben 3500 ekmeği de 5 günde yapıyorum. O zaman ben bir günde 700 ekmek yaparım. Güçlerimizi birleştirelim. Demek ki biz bir günde 1200 ekmek yaparız diyor. Peki 18.000 ekmeği kaç günde yaparız diye düşünüyorlar şöyle. 18.000 ekmeği her gün 1200, 1200, 1200 dağıttıklarını düşündüğünde yani bölme işlemi yapıyorlar. Sıfırlar birbirini götürüyor. 180 içerisinde 12 ise 15 tane olduğunu görüyorlar. Ve 15 günde biz beraber 1800 ekmeği yetiştirebiliriz diye ifade ediyorlar. 7. soruya baktığımızda illerimizi vermiş bize. Nüfus sayılarını vermiş. Bunlarla alakalı bizden bilgiler istiyor ve hangisi doğrudur diyor.
Nüfus en kalabalık olan il Karabük'tür. Bakıyoruz 243 bin. Kendisinden daha büyükler var. Üzerini çizdik. Nüfusu en az olan il Kırıkkale'dir diyor. Kırıkkale'ye bakıyoruz. 278 çok fazla. En fazla olan evet Kırıkkale değil. Kırıkkale ikinci sırada oluyor ve yanlış. Kars'ın nüfusu Yalova'dan azdır. Kars'ın nüfusu 284 binde. Yalova'nın nüfusu ise 276 binde. Az değil fazladır. Karabük'ün nüfusu Iğdır'dan fazladır. Karabük 243 bin, Iğdır 201 bin. Evet fazladır, doğru. D seçeneği doğru cevap olarak işaretliyoruz. Evet 8. soruya baktığımızda bir ailenin giderleri verilmiştir. Buna göre toplam giderin 4500 TL olduğu söylenmiştir. Çok önemli bilgi, altını çizdim. Hangisi yanlıştır diyor. Şimdi şuraya baktığımızda biz buradan ne görüyoruz? Kirayı göremiyoruz. Hemen kirayı toparlayalım bakalım. Ben mutfağa 1500 lira ödemişim. Faturaları 750 ödemişim. Tamam. Ulaşıma 500 lira ödüyormuşum aylık. Giyime ise 750 lira ödüyormuşum. Topladığım zaman ne yapar? Toplamama çok iyi dikkat edin. 1500 1500 daha ne yapar? 2000 yapar. 750 750 daha ne yapar? Şöyle yapalım. Orası da 1500 yapar. Ben 2000 ile 1500 topladığım zaman 3500 lira giderlerimi bulmuş olurum. Ama benim giderim 4500 lira. Yani 3500'ün 4500 olabilmesi için benim demek ki buradaki giderim ne giderimdir? Kira giderimdir. O zaman 4500'den 3500'ü çıkardığım zaman ben ne bulurum? 1000 lira bulurum. Bu 1000 lira nedir? Benim kiramdır. O zaman kira giderim benim nedir? 1000 liradır. Şuraya şöyle kira giderimi sütun grafiğini yapıyorum. Şöyle yapayım. Şimdi. Evet, şurası da kira oldu benim için. Kiramız ne kadarmış? 1000 liraymış. Şöyle noktalarımı da koyuyorum. Bitirdim işimi. Mutfak gideri ulaşım giderinin 3 katıdır. Mutfak giderine bakıyorum 1500 lira. Ulaşım giderine bakıyorum 500 lira. 1500'ü 500'e böldüğüm zaman 3 bulurum. Doğrudur. Kira gideri ulaşım giderinin ilk katıdır. Kira gideri ne kadardır? 1000 liradır. Ulaşım gideri ne kadardır? 500 liradır. Bakalım. 500 çarpı 2 eşittir 1000. Evet, bu da doğru. İki farklı çözüm yaptım. En fazla harcama mutfak giderindir. Evet, 1500 lirayla mutfak bu işin kralıdır. Ailenin kira gideri 800 TL değil 1000 TL'dir. D seçeneği yanlış cevap olmuş oluyor. 9. sorunun geleceğinden ben size bahsetmiştim. Yanlış yorumlamaya sebep olacak şekilde çizilmiştir diyor. Bakın. Burada eşit mesafe olması gerekiyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30 doğru. Kalemlere bakıyoruz. 15, 60 olmuş. Bakın 15 ile 60 arası çok dar. Yani 2 tane kare kullanmış. 15'e kadar ise 1, 2, 3, 4 tane kare kullanmış. 15'e kadar 4 kare kullandıysa 60'a kadar ne kadar kare kullanması gerekirdi? 16 kare sonra ne yapması gerekirdi? Burada silginin satış miktarını göstermesi gerekirdi. Aralıklar eşit olmadığı için yanlış. C seçeneğine baktığınızda bakın 5, 10, 15, 20. 25, 30, 35 aralıklar doğru. Kaleme baktığınız zaman 10, 20, 30, 40, 50, 60. Bakın sabit aralıklar var. Bu da doğru. Demek ki yanlış cevabımız B seçeneğiymiş.
10. soruya baktığımızda Kübra'nın telefonunda yüklü olan video uygulaması açıkken ekranın sağ tarafında bir kez tıkladığında video 8 saniye ileri sarmaktadır. Kübra 20. dakika 43. saniyede açık iken sağ tarafa 4 kez tıkladı. O zaman 4 kere 8 eşittir 32 saniye ne olacak? İleriye saracak. O zaman ne olacak? 32 saniye ilerleyecek. Yani toplayacağım. 43, 32 daha 75 yapar. 20 de aşağı iner. 20, 75 yapar. 20, 75 diye bir ifade yoktur. 60 çıkarıyoruz buradan. Ve çıkardığımız 60'ını yapıyoruz. Yan tarafa gönderiyoruz. O zaman 21, 15 olarak cevabımızı buluyoruz. 60 şuraya 1 dakika olarak geliyor. Burası 21 oluyor. 11. Reyhan dürüstlüğün güven duygusunu kazandırması ile ilgili 1 saatlik film izlemiş. Çok güzel bir film ve 1 saatlik bir filmmiş. Reyhan filmin 19. dakikası 15. saniyesine kadar izlemiştir. Filmin tamamını izleyebilmesi için ne kadar süre kalmıştır? Bu kadar sürede izlemiştir. Toplamda şu kadar olduğunu düşünelim filmimizin. Şuraya kadar izlemiştir. Bize geri kalan kısmını soruyor. Yani toplamda 1 saatimiz var. 1 saat ne demektir? 60 dakika demektir. O zaman 60 dakikadan şurası dakika, şurası saniye, 19-15 çıkaracağız. Şimdi soruyoruz. 0'dan 15 çıkar mı? Tabii ki de çıkmaz. 1 dakika alıyoruz komşumuzdan. Komşumuzun 1 dakikasını aldığımız zaman 59 dakikası kalıyor. O 1 dakika hemen biz kapıyoruz. 60'tan 15 çıktığı zaman ne oluyor? 45. 59'dan 19 çıktığı zaman 40. Demek ki daha 40 dakika 45 saniyesi varmış. Şimdi 12. soruya baktığımızda bir kuyu varmış. Kuyunun ucunda bir ip varmış ve şurada görmüş olduğunuz gibi bir sepet varmış. Bu sepetin kuyunun dibine kadar değmesi için aşağıdakilerden hangisi kadar ipin indirilmesi gerektiğini soruyor. Hemen yazalım. Metre, desimetre, santimetre, milimetre. Şimdi soruyoruz. 140 santimetre acaba kaç metredir? Santimetreden metreye çıkmak için iki basamak yukarı çıkıyorum. Yani iki tane sıfır sileceğim. Bir tane sıfır sildim. Sıfırım kalmadı, bir virgül kaydırıyorum. O zaman ne diyorum? 1 tam 10'da 4 metre. 1 tam 10'da 4 metre indirse şuralara bir yerlere gelir. Bu da bizim işimizi görmez. Yani sepetimiz aşağı kadar inmez. 1600 milimetre kaç basamak çıkacağız sayalım. 1 değil tabii ki de 1, 2, 3 basamak çıkacağız. Yani 3 tane sıfır sileceğiz. 1, 2 tane sıfır sildik, sıfır kalmadı. O zaman virgül kaydırıyorum. 1 tam 10'da 6 metre oluyor. Bu da şuralara gelir, işimi görmez. 18 desimetre. Desimetreden yukarı çıkmak için bir basamak çıkacağım. Yani bir virgül kaydıracağım. 1 tam 10'da 8 metre olacak. Bu da benim işimi görmez. 2 metre ve 2 metreye geçmedi. 201 santimetre. Santimetreden yukarı çıkmak için 1, 2 basamak çıkacağım. Yani 2 tane sıfır sileceğim. Elimde sıfır yok. O zaman basamak kaydırıyorum. 2 tam %1 metre oluyor. Yani 2 metre 1 santimetre oluyor. Bu ise benim sepetimin yere değmesini sağlar.
13. soruya baktığımızda yukarıda bir eşkenar üçgenlerin çevre uzunlukları soldan sağa doğru 6 santim azalmak demiş. Demek ki bunların hepsi eşkenar üçgenmiş. Yani bütün kenarları birbirine eşitmiş. Bunu biliyoruz. Ve 6 santim 6 santim azalıyormuş. Bu da çok önemli, altını çiziyorum. Bir numaralı üçgenin bir kenarı 12 santimse olduğuna göre A ile B arasındaki bize neyi soruyor? Şuradaki mesafeyi soruyor. Şimdi soruyorum. Bu üçgenimizin çevresi nedir? 3 kere 12'den 36'dır. 6 santim azaldı, 30 oldu. 6 santim azaldı, 24 oldu ve 18 oldu. Gittikçe küçülüyor. Uzaklığı bilemem için uzaklığı bulabilmem için şu kenarları bilmem gerekir. 30'u 36 3'e böldüğümde 12 olarak bulurum. 30'u 3'e böldüğümde burayı 10 olarak bulurum. 24 3'e böldüğümde 8 olarak bulurum. 18 3'e böldüğümde 6 olarak bulurum. Demek ki kenarlarda kendi aralarında ikişer ikişer azalıyor. Şimdi bize toplam uzunluğu soruyorsa toplamama çok iyi dikkat edin. 12, 8 daha 20. Birbirini 10'a tamamlayan sayıları topluyorum. 10 daha 30, 6 daha 36. Demek ki 13. sorunun doğru cevabı A seçeneğiymiş. 14. soruda kısa kenarı 18 santim olan. Şurası kısa değil mi? 18. Uzun kenarı 26 santim olan. Şurası uzundur. Uzun kenarı 26 santim olan bir kağıt şekildeki gibi ortasından hop katlanmış. Ve yetmemiş bu kağıdın başına gelmeyen kenarlarından da 5 santim olarak kare şeklinde kesilmiş. Çok önemli. Demek ki buralarda 5 5. Ve kağıt tekrar açılmış. Bunu bir açalım demişler. Şöyle açmışız. Bize sorduğu şey ne? Son durumda oluşan kağıdın çevresinin ilk durumdaki kağıdın çevresine göre değişimini soruyor. Şimdi şuradaki uzunluklarım zaten şöyle, şuralar değişmedi. Buralarda bir değişiklik yok. Peki şu kenarla şu kenar eşit olduğu için buralarda bir değişiklik yok. Görmüş olduğunuz gibi. Yani burayı burayı tamamladığımı düşüneyim. Ekstradan gelen yerler benim kırmızıyla çizdiğim yerler. Kenar olarak şuralar ekstradan geldi. Buralarda kaçar santimdi? Buralarda 5'er santimdi. Her bir kenar neydi buralarda? 5 santimdi. Çünkü şurada kare biçiminde diyor. Demek ki benim elime 4 tane 5 santim ne oldu? Geldi. Yani 20 santimlik bir artış oldu. Evet, dersimiz burada bitmiştir. Başka bir derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.